Arkadaşlar şimdi rakı nasıl içilir? Ben kendi içme stilimi size anlatayım. Siz ne bok içiyorsanız, nasıl dolduruyorsanız, içiyorsanız için. Şimdi rakı, şuraya kadar rakı doldurulur.
Yani tam duble.
Daha sonra, daha sonra başka bir bardağa su konulur.
Hadi.
Ve buz konulur.
Buz içine konulur. Rakı bekletilir belirli bir süreç içerisinde. yedi dakika falan filan, altı minute falan gibi, beş minute gibi, yedi minute gibi beklemesi lazım. Daha sonra bu bardağa, bu bardağdaki suyu buna boşaltırsınız.
Bırak da kardeşim, bunu Türkçe konuş.
Sonra çay kaşığı çok önemli ama burada yemek kaşığı var maalesef. Arkadaşlar böyle olur. Ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra belirli bir süre,
Ö- bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir, e, bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
bakın rakı içilirken küfür edilmez.
Ya siktir git ya.
Rakı içilirken adaba aykırılıdır. Ben o yüzden arkadaşı küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu laflar kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm ya.
Rakı içmek bir kültürdür.
İsmail Bey, siz ne e, söylüyorsunuz bu konuda? Bir saniye.
Kültürdür.
İsmail Bey'in de görüşlerini lütfen.
Tabii ki.
Rakı içmek bir sanattır. Her insan rakıyı içemez.
Evet.
Rakıda sohbet önemlidir.
Aynen.
Küfür olmaz.
Aynen katılıyorum.
Eğer rakıda küfür olursa orada cinayet işlenir.
Rakı bozulur. Rakı bozulur.
Peki Peki
Orada cinayet işlenir.
Rakı bozulur.
İsmail Bey, aynısına katılıyorum diyen yavşak niye küfür ediyor?
Biraz önce küfreden yavşak.
Ya o arkadaşlık arasında olur öyle şeyler.
Çünkü yavşak.
Olmaz abi. Olmaz.
Ya siktir git Hakan ya. Gene sen bozdun ortalığı.
Evet arkadaşlar, e, rakının kültürünü herhalde öğrenmişsinizdir.
Şu manzarayı ben bitirdim. Rakı manzarayla içilir.
İleriki hayatınızda sizlere başarılar dileriz.
Rakı adamla içilir. Adam gibi adamla. Rakı.